Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yemeğini yapacağım. Önce şöyle tarife geçelim. bir litre suyun içine bir kaşık un koydum. Yarım limon sıkıp iyice karıştıralım. Kerevizlerimizi doğrayıp içine koyacağız arkadaşlar. Kararmasın diye. Kararmasını önleyecek. Malzeme hazırlanana kadar içinde bekleyecek. Şöyle aynı boyutta tavuk göğsümü doğradım. Kerevizleri de aynı şekilde doğradım ve suyun içine koydum. Arada sırada karıştıracağız arkadaşlar. Aynı şekilde kereviz sapını da içine alalım. Patateslerimi de aynı şekilde doğradım. Bir adet patates kullandım arkadaşlar. Bir havuç, bir baş kereviz vardı. Patatesi aynı şekilde içine koyduk. Karıştıracağız kararmasınlar. Şöyle bir kapya biberi de aynı şekilde doğradım. İki diş sarımsak hazırladım. Ve ocağa geçiyoruz arkadaşlar. Bir tavaya şöyle bir fincan zeytinyağı aldık. Üzerine de doğramış olduğum yarım ay şeklinde doğradım. Bir soğanı ekleyip kavuracağım. Burada çok öldürmeyeceğiz soğanı. Malzemeleri ekleyeceğiz. Hafif birazcık kavuracağız. İki kesme şeker koydum. Şöyle birazcık karıştırıp burada tavuk göğsümüzü ekleyeceğiz arkadaşlar. Üzerine sarımsağı ekleyip bir iki karıştıracağız. Sarımsak bu aşamada konulur ki ete geçsin aroması. Ardından havuçlarımızı ekleyip birazcık soteleyeceğiz. Kapya biberimizi de ekleyip şöyle bir iki çevirelim. Çok faydalı bir yemek arkadaşlar. Burada suyumuzu ekliyoruz. iki bardak su ekledim. Aynı bardakla da bir su bardağı portakal suyunu ekledim. Kapağını kapatıp kaynağa bırakacağız. Bardak ölçülerim iki yüz milim arkadaşlar. Ve burada kontrol edelim. Havuçlar yumuşaya, yumuşamaya yakın, tam yumuşamadan. Çünkü biraz daha pişecek. Birazcık yumuşamışsa yeterli. Ve bu aşamada artık kerevizlerimizi ekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle kontrol ediyoruz. Evet, gayet güzel. Hazır.
Çünkü kerevizle birlikte de yarım saate yakın pişecekler. Şöyle e, kerevizlerimiz hala suyun içinde bekliyor. Ve hemen üzerine ekliyoruz arkadaşlar. Kerevizin saplarıyla birlikte ayrı bir aroma verecektir. Bugünlerde ihtiyacımız olan e, bir yemek, gerçekten antibiyotik değerinde çok faydalı. Tavsiye ediyorum ve e, bir o kadar da lezzetli oluyor. İnanın ki farklı bir tat olabilir ama alıştıkça gerçekten çok güzel bir yemek ve görsel olarak da şahane. Üzerine biraz karabiber ekledim. Tuzunu ekleyip kapağını örteceğiz arkadaşlar. Yarım saate yakın kontrollü bir şekilde pişirirsiniz. Çok karıştırmayacağız bu arada arkadaşlar. Ezilmesinler patatesler. Evet, kontrol etti ve gayet güzel pişti. Kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar bu arada. Şöyle altını kapatacağım. Zeytinyağlı olduğu için soğuk servis yapacağız arkadaşlar. Üzerine biraz dereotu serptim. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Umarım siz de yapıp beğenirsiniz. Ve bugünlerde çok ihtiyacımız olan bir yemek.